Hayatta hepimizin iyikileri ya da keşkeleri var. Büyüklerin deyimiyle her yıl bir önceki yılki aklımızı beğenmiyoruz. Peki şimdiki aklınızla on yedi yaşındaki size bir şey söylemek isteseniz bu ne olurdu?
on yedi yaşında olsam e, üniversite falan okumak isterdim mesela. O zamanlar lise oluyor ya. Hı hı. Üniversiteye gitmek isterdim. Ama şu an gidemem.
Kendi kararınız mıydı gitmemek?
Aynen. Pişman oldum.
Daha çok çalışmayı isterdim.
Çalışmak isterdim yani.
Şu zamanki e, yaşam şartlarında, işte e, endüstriyel yaşam şartlarında eğitime önem vermek isterdim. Yani kendi eğitim eğitimle ilgili e, yaşama önem vermek isterdim.
Yaptığım hataları bir daha yapmak istemezdim asla. Ve hani geçen sene daha iyi hazırlanmak isterdim.
Dürüst olurdum, çok çalışırdım, çok çalışırdım.
Ben hala yaptığım şeylerden dolayı pişman değilim. Hayatı dolu dolu yaşadığımı düşünüyorum. Yani o dönemde olsam gene aynı şeyleri düşünürdüm.
Bu sene yaptığın hataların hiçbirini yapma. <laughs> Lütfen canım kendim, lütfen.
Enayilik yapmazdım.
Daha evet, şey çok enayiyiz aynen.
Evet.
Hemen evlenirdim, bir tane yuva kurardım. Başka bir yok.
Öğretmenlik bir hayalim vardı. Okumak istedim. Tabii ki öğretmenlik de hayalim.
Ama geç, geçmiş, geçmişte kalır. Geleceğe bakacağım.